Merhabalar. Ee, Bugün ödevimiz olan isohypse nokta polygon ya da şöyle diyeyim, e, paftamızın sayısallaştırma ödevini e, biraz daha ileri seviye getirmek istedim. E, bunu hepimiz birlikte yapalım diye böyle bir şey yaptım. E, İzleyenlere şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle bir getirelim arkadaşlar. Bu benim T I F yazan koordinatladığım e, pafta görseli. Bakın koordinatlı. E, üstünde fareyi dolandırdığınızda aşağıdan metre yazar. Koordinatlı olup olmadığını böyle anlayabilirsiniz. E, M D B'nin içinden ben e, çizdiğim zirve nokta, izohips ve akarsuları getiriyorum arkadaşlar. Ben şu on iki kutucuğu yaptım. Böyle bir şeyler çıktı bende. Şimdi burada yapmanız gereken şey arkadaşlar, unutmayın ya da hata vermesin diye, e, tüm değerleriniz girilmiş olacak. Yani her izohipsin bir değeri olacak, mutlaka girmelisiniz doğru bir şekilde. Şimdi ben size bir örnek göstereyim. Şöyle tıklayalım bir tanesine. Ee, attribute'ine bakalım. Arkadaş buranın yükseltisi iki bin üç yüz doksanmış bu çizginin. Şuraya bakalım. iki bin iki yüz altmış. Şuraya dokunalım. iki bin üç yüz elli. Yani tüm e, çizgilerimizin, yani izohipsimizin e, yükseltisini yazmamız gerekiyor. Yani attribute'in full dolu olması lazım. Bu arada bu yaptığımız çizimin ismi kontürmüş. Bilginiz var mıydı bilmiyorum. Ben yeni öğrendim. Ee, on iki kutucuğu böyle yaptıktan sonra içindeki tüm yerleri sayısallaştırdım ben. Ee, akarsularımı mavi yapayım, daha belirgin olsun. Bir de iki yapalım. Şöyle akarsu ağım var benim. İzohipslerimi de zaten görüyorsunuz. İki tane de tepe çıktı benim yaptığım on iki kutucuğun içinde. Şimdi asıl güzel olan yerine gelelim. Bence çok güzel oluyor. Şimdi e, burada arkadaşlar Arc Toolbox var. Buna bir kere tıklıyoruz. Bu biraz uzun oluyor şey olarak. Açılması uzun sürüyor. Yoruyor sanırım bilgisayarı. Bu arada o açılana kadar şunu da ifade edeyim. E, çizimde herhangi bir yapamadığınız yer ya da karıştırdığınız bir yer falan olursa yardımcı olurum ben. Bana dönüş yapabilirsiniz. Ee, burada açıldıktan sonra Arc Toolbox'ımız, e, üç D analize tıklıyoruz arkadaşlar.
üç D analizden Data Measurement var şurada. Buna tıklıyoruz. Bunun hemen aşağısında T I N. Bu arada önce T I N, e, önce kontur veri çıkar arkadaşlar. Paftayı sayısallaştırırız. İzohipsimizi, e, zirvemizi, akarsularımızı çizdikten sonra bu çizeriz. Buna kontur denir. Bundan daha sonra T I N verisi yaparız. T I N neydi hatırlatayım kısaca, unutanlar vardır. E, düzensiz üçgenler birliği. Hani en yakın üç noktayı e, baz alarak bir üçgen oluyordu. Bunların hepsini tüm sahaya uyguluyor, yani çizdiğimiz yere. Şimdi T I N'imizi yapalım arkadaşlar. T I N'e tıklıyoruz yanındaki artı işaretlerinden. E, Create a T I N dediğimizde çizimi başlatacağız. <clears throat> Çok güzel olacak diye umuyorum. <laughs> Şimdi bizim kutucuğumuz geliyor arkadaşlar. Burası output T I N dediği kaydedilecek olan şey. Koordinat sistemi e, yapacağız yine tekrardan. Yalnız bizim bu paftamıza yaptığımız koordinat sistemiyle aynı olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Genelde e, W G S bin dokuz yüz seksen dört U T M Zone otuz yedi idi diye hatırlıyorum ben. Benimki öyle. Tamama tıkladıktan sonra e, input feature class dedi, yani neyi baz alarak yapayım gibi bir şey söylüyor. Biz akarsu yap-, şey, izohips yapacağız arkadaşlar. İzohips'e tıkladıktan sonra burası çok önemli. Ben çok uğraşmıştım. Ee, aşağıdaki input feature kutucuğunda height field var. Şimdi arkadaşlar bu height field'i, e, yükselti yapacağız. Çünkü <clears throat> arka plandaki attribute table'ındaki yükseltileri baz alarak, e, bize bir sonuç çıkarsın, çıktı çıkarsın. Yani üçgenlerini ona göre. E, S F type var arkadaşlar. Bunu soft line yapacağız. Bu, lütfen burayı yapın. Çünkü hata veriyor. E, bunları yapmanız yeterli oluyor. Hata olursa bana söyleyebilirsiniz. Yardımcı olurum, hiç sorun değil. E, birkaç ayar var. Belki sizinkinde vardır diye düşünüyorum. Ok dedikten sonra, e, şu aşağıda Create a T I N diye yazıyor. Görebiliyor musunuz? Bu gelirse uyguluyor demektir şurası dünya içinde. Çok zaman almıyor bilgisayarınız hızlıysa. <clears throat> Benimki orta derecede bir bilgisayar. i beş işletim sistemi var. iki gigabayt ekran kartı var harici. Ve yaptı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada, e, Table of Contents var. Buradan Create a T I N var. Buna bir sağ tık yapıyoruz yine.
Biraz uzun olabilir. Sağ yaptıktan sonra daha yeni tamamladı çünkü. Properties'e tıklıyoruz. Properties'ten bir şey yapmamız gerekiyor. Daha güzel bir görüntü alabilmemiz için. Çok şimdi burada Edge Types var arkadaşlar. Bunu kapatalım, bunun tikini. Uygula diyelim. Tamam dedikten sonra buradan izoipsimizi de kapatıyoruz. Şöyle çok şahane bir görüntü kalıyor bize. Çok güzel, bakın şurada üçgenleri de görebilirsiniz. Paftamı da kapatayım hatta. Umarım görüyorsunuzdur. Üçgenlerden kendine baz alarak bir şeyler oluşturmuş. Araziyi daha doğrusu. <laughs> Ee, bilmiyorum, görsel benim çok hoşuma gidiyor ya, ya da bir çıktı sonuç elde ettiğimiz için. Ee, bunu yapacağız arkadaşlar ilk olarak. Tınımızı yapacağız. Tından da e, şöyle dem yapacağız. Dem verisini yaptıktan sonra yine bunlar çok basit. Öncelikli olarak yapmamız gereken tek şey izoipslerimizi doğru ve hepsini tek tek e, yükseltilerine girmek. Ondan sonra tınını yapacağız. Yani adımlarımız şöyle: kontur, çizim, e, tın, üç boy, üçgenlerden bir arazinin modelini çıkartacak bize bilgisayar. Bunu yapmak çok basit. E, daha sonra da dem verisi yapacağız. Kendi dem verimizi. Biliyorsunuz eğim bakı, e, yük, eğim bakı, e, izoips olabilir mi? Olmaz. Yükseltiler hep dem verisini kullanarak yapıyoruz biz çalışmalarımızda. Genelde demi biz hazır indiriyoruz. Ya da satın alıyoruz. Bende var, Türkiye'nin çoğu var. İhtiyacı olana verebilirim. Bizim buraya kadar yapacağız yeterli. İkinci videomuzda ise dem yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hepinize kolay gelsin. Dikkat edin. İyi çalışmalar.